Hello, it's
John C.
Merhaba, ben Enes İltaş. Öncelikle bütün öğrenci adaylarına bu burs programını geliştirdikleri için bütün Sabancı ülkesine, bütün Sabancı Üniversitesi'ne. Kendimden bahsetmem gerekirse 23 Mayıs 2005 tarihinde 2005'li oldum.
何？お前はもう死んでいる。
Kendimden bahsetmem gerekirse 2003 2003 ne oluyor? Merhaba, ben Enes İltaş. Kendimden bahsetmem gerekirse 2005 ne oluyor oğlum? Ne? Öncelikle yok.
One eternity later.
Merhaba, ben Enes İltaş. Orta aileli bir gelir, çalışma azmime, disiplinime yani çalışma disiplini, azim, hırs ve bazı hayaller. Hırs ne? Sonrasında yine aynı geldiğim ilk yıl pandemi dolayısıyla ancak sonrasındaki
What the fuck?